Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 1909 Osmanlı'ya devam edeceğiz. Ama önceki kaydı almadığı için bir sorunumuz var. Ben nasıl oyun oynamışım ama kaydı almadı. Bu da oyun kendine kaydetmiş. Önceki bölümde ne yaptıklarımı söyleyeyim. Bulgaristan'dan şu toprakları almıştım. Ekonomik yatırımlar arttırmıştım ve garnizonları arttırmıştım. Garnizonların olduğu yere kaleler inşa ettim ve daha fazla liman inşa ettim. Aa, galiba hepsini inşaat etmemiş. Yani kayıt o liman inşaatlarından önce kayıtmış. Neyse. O zaman hadi bu sefer limanlarımızı inşaat edebiliriz. Bu ne lan? Çok küçük kullanıcı arayüzü ölçeği var. Liman. Lan oğlum alışık değilim ben buna. Liman. Lan liman. Oo, burada liman yok. Liman. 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 Bu kadar liman yetti. Liman. Liman lan. Liman. Liman. Ve bir daha liman. Turlarımızı atlayalım. Bir şey merak ettim. İngiltere savaştı mı? Değil. En sevde var ya, kaydedilmemiş sevde. Bir savaşta tutuşuyor İngiltere. Amerika'sı, Avusturya'sı, Almanya'sı, İtalya'sı, Belçika'sı var da vardı yani. Adamlar hepsi birleşmiş Birleşik Krallığa giriyor. Buraya ilginç bir durum. Ben nasıl 7. olabilirim ki? Olamam. Neyse. O zaman ekonomik yatırım başlatalım. Ekonomimiz kaldırıyorsa sivil ekonomi... Aa, sivil ekonomiymiş. Biraz ekonomik yatırım yapalım. Param bitsin, geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Paramızı iyice bitirdik. Teknolojimize bakalım. Dünyada kaçıncıyız? Şerefsiz Almanya. <laughs> Şaka şaka, şerefli Almanya. Oo, ben o işi geliştirmeyi akıl etmiş sonunda. Sonunda ve zekan ermiş şuna. Ne zeka yetmiş şunu yapmak için. Vallahi çok şapşalsın sen Almanya ya. Şerefli Almanya. Ya Avusturya şimdi sen mi? Oh, uzanıyor resmen bu da ya. Hiçbir savaşa girmemiş. O zaman yatırımlarımıza devam edelim. Şu Definitive Edition ne olur çıksın. Vallahi ben bu oyunun o kadar uğraştırıcı şeyleri var ki. Ben farklı modlar indirebilirim bu arada. Toplu şeyler yapabilmek için. Mesela ben şey olsa mesela burada toplu inşaat olsa o kadar çok bina inşaat ederdim ki. Yani çiftlikten, kütüphanesinden donatırım her yeri. Ama işte oyunun el vermiyor ya. Ben bunu niye tek tek elle yapıyorum ya?
Modlar sanayi devrine girmiş. Bu mod sanayi devrine girmemiş. Osmanlı gibi mod mesela bu. Ama bayağı kaliteli mod ha. Ben ne cephaneleri inşaat ediyorum ya. Harbi kale falan da niye inşaat ediyorum ben? Ne inşaat edeceğim? Neyse ben hemen çiftliklerin seviyesini arttırayım. Var ya. Ben The Great Store modunda Türkiye oynadım modern dünya. 55 milyon nüfus yapmışım. Bir topraktan 60 bin ordu falan çıkıyor. Yine de dünya istedim çünkü ekonomim düşüktü. O senaryoda oynayabilirim The Gate'de. Ama modern dünya. Son iki Dünya Savaşı da vardı. Birinci Dünya Savaşı'nda olmaz öyle şey. Birinci Dünya Savaşı'nda ben eventler ekledim. Almanya var ya Almanya. Eğer Birinci Dünya Savaşı kazanırsa süper güç oluyor. Direkt. Kimse karşılık veremiyor yani. Eğer Dünya Savaşı kazanırsa. Mesela o birinci oluyor 1800 puan. Diğerleri 800 puan. <laughs> Yok, geçilme olmaz yani. Bizim işsizlik kaç? Abo! %82. Hayır ya. Ben full ekonomik yatırım yapacağız. Ekonomik yatırımlarımız devam ediyor. Savaşa girmemizi isteyenler var mı? Şimdi biraz eğlen gerçekçi stratejik hamleler yapacağım. Mesela buraya ordu götüreceğim. Çanakkale Boğazı'na. Karadeniz'e de biraz garnizon göndereceğim. Akdeniz'de de Doğu Akdeniz'de de İngiltere'ye haklarını sileceğim. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor gitmekte olan. Evet, şu an devam ediyor. Yunanistan'a savaş ilan edelim. Yunanistan'a savaş ilan edelim. Yunanistan'a savaş ilan edelim. Yunan'a savaş açalım. Hey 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 hey. Yunan'a savaş açalım. Teselya'yı aldı. Şimdi onu çok kötü şeyler yapalım. Evet, Yunan'a gir, Yunan'a gir, Yunan'a gir, Yunan'a gir, Yunan'a gir, Yunan'a gir. Şarkı yaptım rezalet. Yunan'a girelim. Hey, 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 Yunan'a girelim. Hahi hahi ha halim. Oo, bizim salavat vakti vardı ya. Her seferinde unutuyorum. Yok artık. Yok artık. Oha. Sara. Sara oha Sara. Ne yaptı lan? Maç yeni başladı, gol atmış.
Goebbels. Goebbels filmimiz mükemmel değil mi ya? Goebbels. Satın aldık bunu biz Goebbels. Taktım kafaya Goebbels'i ya. Almanya. Çıkar lan Dünya Savaşı. Patlamış Mısır'la izleyelim. Evet, biz de Yunan'a dalıyoruz. İnsanlar büyük düşüncelerle kendini geliştiriyor. Biz ancak Yunan'a dalıyoruz. Biz çok zeki bir ülkeyiz. <laughs> Biz çok... Osmanlı çok zekisin. Ben niye kendime böyle şeyler lan? Nine. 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 Allah'tan geçiş ve bağlantı yok şurada. Ordum daha fazla bölerdim. Şimdi Yunancık. Barışıyor. Hayır, barışmıyoruz. Senden unutur muyum lan yaptıklarını? Ver lan adalarımı. Benim adalarım lan onlar. Hiçbir şey de yapamıyor ki ezik. Ezik ezik. Ezik. Aa, çıktı mı Birleşik Krallar yapı koalisyonlar? Yok lan. Tamam. Kim? Mal. Kim ilan etti? Geri zekalı ya. <laughs> Çok akıllı bir devlet. Çok akıllı. Hocam çok zekisiniz. Baba. Hop hop Gamgasal. Çok şarkı söylüyorum. Ezik ya. Şimdi hani Balkan Savaşları'nda onlar bizim tamamımızı almadı ya, böyle belli topraklar aldı ya. Şimdi biz onları belirli topraklarını alıyoruz. Bulgaristan'dan şurayı aldım. Sırbistan'dan da şu üçünü alırım. Daha yok. Oy, sınırlara bak. Be.